Anımı anlatıyorum. Bu olay ben beş sınıfa yeni geçtiğimde, geçtiğimin ilk günlerinde falan yaşandı. Şimdi ben sınıfta oturuyordum, bir kişi ajanda dağıtıyordu. Bana da iki tane verdi, birini arkamdakine vermem için, birini de kendim almam için. Ben de kendime aldım ve birini de arkamdakine verdim. Arkamdakine verirken elim kalemliğine çarptı, kalemliği de metal. Kalemliği yere düştü ve kırıldı mı koptu mu bilmiyorum. Sonra kalemliği yere düşünce başladı laf saymaya. Dedi ki işte teneffüste anneme gideceğim, yalanını bul falan filan dedi. Ben de tamam diyorum, anlamıyor zaten bu kız. dört sınıftan beridir kıt beyinli ve şimdi de maalesef onun belasına kalmıştım. Sonra teneffüs oldu, annesinin yanına gitti, benim annem de vardı. Tabii annesi onun gibi kötü birisi değil. İşte o olayı anlattı, ben de yanlışlıkla oldu falan dedim. Tabii annesi kızmadı bana. Sonra konuşmamız bitince onlar gitti, o kıt beyinli ve annesi gittiler. Ben de annemin kulağına dedim ki saymadığı laf kalmadı, o da bana kötü davrandı falan dedim. Sonra ders zili çaldı, derse gittik ve ben de ona sinirliydim ve ben de o bana laf sayınca artık cevap veriyordum, seni ilgilendirmez falan diyordum. O sırada içimden düşündüğüm şey.
Yeter lan yeter! Yeter!
Neyse bir gün bizim yüzme dersimiz var kızların. İşte bizim yüzme dersi günümüzde erkeklerinki de haftayaydı. Bizim yüzme dersimiz bitti. Biz üstümüzü giyiniyorduk ve o kıt beyinli kız kapıyı açtı, kapıda ayak serçe parmağıma geldi ve ben de sadece ah canım acıdı dedim, yani o kıt beyinliye kızmadım. Sonra o da abarttı yine. Ben onun kalemliğini yanlışlıkla iyilik yapmak için yanlışlıkla kırmama rağmen bana çok laf saymıştı ama o benim canımı acıtmıştı, ben ona tek bir kelime bile söylememiştim ama abarttı Rizekalı. Sonra ben anneme söyledim ve o kıt beyinli yalan söylemeye annemin yanına geldi ve dedi ki annem bile bana o kadar kızmamıştı dedi, sanki ben sülalesine sövdümse, lakin tek bir kelime bile söylemedim ya. Sonra annem lafı soktu ve o kıt beyinli gitti ve ben şöyle hissettim.
A captura delas de bailão e bailão, bailão, não, não, bailão, bailão, não, não, bailão, bailão, não.
Neyse sonra ben sınıf değiştirdim ama yeni sınıfımda da eziyet çektirdiler. Bende mi sorun var gerçekten, hep iyilik yapmak istiyorum ama sonucu böyle oluyor. Siz de kesin şimdi velet diye linçleyeceksiniz ve ben o eziyete bir yıla yakın dayandım ve benim de bir kalbim var, lütfen velet deyip linçlemeyin. Ve okul açılıyor, eziyetim başlamak üzere. Neyse görüşürüz, hız başka anı videosu atacağım. Bu arada yeni sınıfımda yaşadığım eziyetlerinde anı videosu var, izleyebilirsiniz.